733 yıl önceydi. Çıktık yola Söğüt'ten, çınlattık tarihi ta Ötüken'den. 570 yıl önceydi. Kuşattık İstanbul'u cesaret ve imanla. Kucakladık alemi adalet ve iradeyle. 324 yıl önceydi. İnişe geçtik Karlofça'dan. İnandık, yine de vazgeçmedik kahramanlıklardan. 109 yıl önceydi. Küre patladı, arz çatladı. Beşeriyet savaşla çoraklaştı. Kazandıklarımız gitti bir bir. Gün be gün eridi topraklarımız için için. Üç kıtada yükselen tuğumuz, çileli günler gelip çatınca Anadolu'ya sığındı. Dallarımız budandı, davamız buğulandı. Velakin kök sağlamdı. Bulut bulut biriken hüsran dağıldı. 105 yıl önceydi. Silah bıraktık Mondros'ta. Suikaste uğradık muhasımların saldırısında. Bir sevda ile birleştik milli mücadelede. Birimiz bin oldu kurtuluş mücadelesinde. İstikbali koyduk önümüze, istiklali kader yaptık ömrümüze. Şehit olduk, gazi olduk, Türk milleti şuuruyla işgal ve ihanetlere meydan okuduk. Sonra Mustafa Kemal Paşa düştü gönlümüze. Millet kucaklaştı tarihiyle, haysiyetiyle, muhtaç olduğu kudretiyle. 100 yıl önceydi. Bir ses duyuldu Ankara'dan.
Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan ediyoruz.
Doğdu Cumhuriyet, bitti yılgınlık. Kırıldı umutsuzluk, kovuldu düşman. Dua ve dirayetle kuruldu yeni Türk devleti. Türkiye Cumhuriyeti 100 yaşında. Bin asra bedel bir asır. Devlet milletiyle yükselecek muasır muasır. Hedefimiz ilahi kelimetullah, ülkümüz kızıl elmadır. Cumhur tek yürek halinde cumhuriyetle yeni yüzyılda durmadan yürünecek insanı ve devleti yaşatmak için kutlu yolculukta. Türkiye Cumhuriyeti, huzurlu millet, güçlü devlet, onurlu gelecek. Milliyetçi Hareket Partisi.